Selam arkadaşlar, hepiniz Kovan Akademi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sözelden derece yapmış bir arkadaşımızla Merve ile beraberiz. Merve selam, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Tabii, ben Merve. 2023 YKS'de 854. oldum yerleştirmeyle. Ham mı deniyordu ona, yerleştirmesiz olanı?
Ham.
Ham'da da 990. oldum. Bahçeşehir Üniversitesi Gastronomi bölümünü kazandım. Şu anda hazırlık okuyorum.
Çok güzel. Merve, bildiğim kadarıyla sayısaldan sözele geçtim. Peki bu kararı nasıl verdin?
Liseye geçerken Fen Lisesi'ni seçmiştim. Çünkü en iyi liseler onlardır gibi bir algı vardı aslında. Sonrasında Fen Lisesi'nde olduğum için sayısal harici bölümleri aslında araştırmamıştım pek. Sayısaldan ilerlerim diye düşünüyordum hep. Sonra gastronomi alanını, yemeğe ne kadar ilgili olduğumu vesaire düşündükçe açıkçası bunda biraz MasterChef'in de etkisi oldu, yalan söyleyemeyeceğim.
<laughs>
Çünkü ben her zaman şefliği, işte yemeği, yemek yapmayı, yemeği vesaire çok seviyordum ama bunun gerçekten kıymetli bir meslek olduğunu MasterChef'le beraber anladım aslında bir noktada. Ufkumu bir noktada açtı diyebilirim. Bundan sonra da gastronomiyi iyice araştırdım ve özellikle %100 burslu alan bölümlerde çok yüksek bir derece gerektirdiğini öğrendim ve açıkçası bu da benim saygımı biraz arttırdı bölüme karşı.
Evet.
Çünkü başarılı bir öğrenciydim genel olarak ve başarısız, yani başarısız diye nitelendirebileceğim, şu an çok da doğru bulmadığım bir yöntemle başarılı bir bölüm seçmek istiyordum. Gastronominin de bunlardan biri olduğunu öğrendiğimde çok mutlu olmuştum. Çünkü gerçekten yapmak istediğim bir meslek aşçılık. Sonrasında gastronomiyi iyice araştırdım. Bu arada bu 11. sınıfın başında oluyor. Öncesinde hiç böyle bir düşüncem yoktu.
Ha.
Sonrasında araştırdıktan sonra 11. sınıfın ikinci dönemine geçmeden dedim ki tamam, ben gastronomi okuyacağım ve sözel bölümünden hazırlanmam gerekiyor bu bölüm içinde. Sonrasında karar vermiş oldum 11. sınıfın ikinci dönemine geçmeden.
Aa, çok güzel. Peki YKS sürecinde nasıl hazırlandın? Bir günün nasıl geçiyordu mesela?
Şöyle anlatayım. Bu arada hani 11. sınıfın ikinci dönemi karar verdim. Ama açığa geçmek istedim çünkü fen lisesinde sözel hiçbir dersin temelini vesaire almıyorduk. Biz edebiyat derslerinde TYT Türkçe çalışırdık. Tarih, coğrafya derslerini o kadar umursamazdık mesela. Çünkü hocalarımız böyle yönlendiriyordu bizi. Hani klasik bir sayısal öğrencisi olarak <laughs> aynen bilirsiniz yani siz de.
Doğru. <laughs>
Sonrasında ben aileme dedim ki hani açık liseye geçmek istiyorum. Çünkü TYT çalışmaya başlayacağım. Bilincim de oturmuştu açıkçası. Gerekli araştırmalarımı yapmıştım YKS sınavıyla alakalı. O yüzden de bilincim ve özgüvenim yavaş yavaş oturup kararımı verdiğimde açık liseye geçmek istedim. Fakat ailem buna çok destekçi olmadı. Çünkü bir de ikizler burcuyum. <laughs> Güvenmediler bana çok. Hani sen yine karar değiştirirsin.
Fikrin değişir gibi.
Aynen.
Aynen.
Açık lise çok basit bir karar da değil açıkçası.
Tabii ki. Ya tüm bir senen orada evde geçiyor.
Sonrasında aynen. Sonra ben 11. sınıfın ikinci dönemi bomboş geçirdim. Yani genel olarak zaten 9-10'un da hep karantinaya denk geldiği için o dönemlerde de çalışmamıştım. Ya ben karantinada ilk çalışan o öğrencilerden değildim maalesef.
Ha.
<laughs> Aynen.
Birçoğumuz öyleydik aslında.
Aynen, tahmin edebiliyorum.
Sonrasında ben 11. sınıf bitti. Artık açık liseye geçeceğim kesinleşti ve ben yaz geldiğinde Temmuz ayında çalışmaya başladım. Bu çalışmaya başlamam öncelikle TYT ile oldu doğal olarak herkes gibi. Ben şunun farkındaydım. Benim sözel olmam TYT, matematik ve fen yapmayacağım anlamına gelmiyordu.
Kesinlikle.
Benim bir temelim yoktu bu arada. Çoğu kişi şey diyebilir, sen zaten fen lisesindeydin, işte TYT fen yapmak vesaire sana kolaydır diyebilir ama hani bu tamamen bir ön yargıdır bana göre. Çünkü ben onların hepsini sıfırdan aldım. Ben derslerin hiçbirine girmiyordum vesaire. Hani bunların hepsini sıfırdan aldım ve önce TYT fenle başladım. Çünkü eğer ileri zamanı bırakırsam bunu umursamayacağımı düşündüm. Hani sınavın o asıl stresli zamanlarında TYT fen çözmek bana yük olabilirdi. Ama yazın bunu halletmek daha garanti olur diye düşündüm. Denemelerde de pekiştirmiş olurum diye düşündüm.
Çok doğru.
Bir günüm nasıl geçiyordu? Açıkçası bir günüm benim hiç stabil geçmedi. Yani benim şöyle günlerim geçiyordu diyemem. Ki ben çoğu öğrenci için de böyle olduğunu düşünüyorum bunun. Tabii ki bazı çok disiplinli arkadaşlarım vardır ve gerçekten bir gününü full verimli geçirebiliyordur sınav senesi boyunca ama ben asla o öğrencilerden olamadım açıkçası. Olmak istedim. Ama özellikle Temmuz, Ağustos geçti, Eylül başladı. Ben zaten yazın biraz yazın çalışmıştım fene vesaire. O yüzden böyle bir tık bıkkınlığım benim gelmeye başladı. Ben biraz çok çabuk sıkılan bir öğrenciydim. Bu yüzden de böyle benim çok boş geçen aylarım oldu mesela. Ama benim şöyle bir avantajım da vardı. Kendime sağladığım bir avantajım. Boş geçen bir ayım varsa diğer ayımı iki katı dolu geçiriyordum ki o ayımı kapatabileyim. Yani ben mesela şunu öneriyorum. Hani boş geçen ayınız ya da haftalarınız, ayınız olmasın. Umarım olmuyordur bu arada.
<laughs> Mutlaka yani.
Çok pişmanlığım çünkü benim bu. Kimseye önermiyorum bunu. Çünkü sonraki ay çok zorlanıyorsunuz ama atıyorum boş bir haftanız geçti. Tamam bitti deyip o ayı salmayın. Hani boş bir hafta illaki her öğrencinin geçebilir. Psikolojik sorunlarınız olabilir, ailesel sıkıntılar olabilir. Hani insanız yani hepimiz tabii ki. Robot değiliz öğrenci olduk diye.
Aynen öyle.
O yüzden de bunları böyle hemen salıp bırakmayın. Çünkü sonraki ay bunu telafi etmeniz için çok uğraşmanız gerekiyor. Size önerim şudur. Mesela bir gün gerçekten hiç çalışasınız yoksa o gün deyin ki çok küçük hedefler koymak bence YKS sürecinde çok önemli bir şey. Yani hiç çalışasınız yokken. Mesela ben mükemmeliyetçiydim ve kimseye bunu önermiyorum. Yani bir gün ya çok iyi çalışmam gerekiyordu ya da hiç çalışmayacaktım. Bunu gerçekten kimseye önermiyorum. Hem insanın psikolojisini yoruyor hem mental olarak çöküyorsunuz yani bu mükemmeliyetçilikle. Size önerim küçük hedefler koyup bunları başardığınızda da mutlu olabilmeniz. Çünkü bu küçük hedefler gitgide büyüklerini yapmayı kolaylaştırıyor aslında.
Son 2 ay kalmışken de yine de böyle son 2 ay kaldı. Normalde şey gibi düşünür öğrenciler. Son 2 ayda herkes asılıyor zaten, son 2 ay kaldı gibi ama inanın benim için bile tam olarak öyle olmamıştı. Yani illa ki insan son 2 ay kaldı tamam ama çok bunalıyorsun. Sonuçta öncesinde onun en az 7 ay var. Hani çoğu öğrenci 9 ay çalışıyor gibi değerlendirirsem.
Kesinlikle ya. Aynen öyle.
O yüzden de nasıl toparlayabilirim? Çok konudan <laughs> konuya atladım da.
<laughs>
Yani genel olarak dengesiz biriyseniz benim gibi bunları dengelemeyi iyi bilmeniz gerekiyor. Bir gününüz kötü geçtiyse diğer gününüzü çok iyi geçirin ki her günü iyi geçen rakipleriniz, yani bunu böyle söyleyeceğim, özür dilerim ama gerçekten bu sistem bizi böyle bir yarışa sokuyor.
Evet ve böyle insanlar varlar.
Üzgünüm ki <laughs> evet, keşke böyle olmasa ama böyle olduğu için de rakipleriniz her gününü güzel geçiriyorsa siz bir günü kötü geçirdiyseniz diğer günü onlardan 2 katı iyi geçirmeniz gerekiyor ki onlarla aynı seviyeye, belki daha iyi bir seviyeye gelebilin. Yani ama mesela güzel çalıştığım bir günüm nasıl geçiyordu onu anlatmam gerekirse de. Şöyle, genelde aşırı erken kalkabilen bir öğrenci değildim. Yani böyle işte bir ara denedim, 4'te kalkmayı bile denedim açıkçası ama ben de asla işe yaramadı. Ya. Ben geri bayıldım çünkü direkt.
<laughs>
9'da kalkabiliyorsam kendimle gurur duyuyordum. Çünkü bu bile benim için erken bir saatti. Çoğu beni anlayacak kişiler vardır eminim ki. 9'da kalkıp mesela 9-5 mesai gibi böyle hani gerçek bir işte çalışıyormuş gibi kendinizi düşünürseniz, işte molalarınızı ona göre verip belki öğle arası falan bile verirseniz yine de toplam güne baktığınızda yaklaşık 8 saat çalışmış oluyorsunuz.
Hmm,
Ve bu gerçekten de çok şey katabiliyor size. Bir de o düzenli mola verilen sistemde insan gerçekten böyle o molalarda bile öğrendiklerini kendi içinde pekiştirebiliyor. Yani o öğrendikleri gitgide oturuyor insanın o molada beynine. Tabii o molayı çok fazla telefonla geçirmeyin diyeceğim.
kesinlikle. Telefon çok dikkat dağıtıcı bir şey ders aralarında.
Yani o biraz gerçekten şey. Evet, mesela ben şöyle, telefonu ben Temmuz'da çalışmaya başladım. Telefonumu tamamen bırakmak istememiştim çünkü ben telefondan çok faydalanıyorum. Yani açık öğretim öğrencisiyim. Dershaneyi çok kullanmıyordum. Bu yüzden nereden öğreneceğim? YouTube kalıyor, konu anlatım kitapları kalıyor. Bu yüzden de ben telefonumdaki tüm uygulamaları silmiştim ama tüm uygulamalar derken WhatsApp'ı da dahil ediyorum buna. Çünkü WhatsApp'ta arkadaşlarımla ben günlerce bile konuşabilirim. Saatlerceyi geçtim yani. Bu da benim çok dikkatimi dağıtıyordu. Sürekli mesaj geliyor vesaire. Ya WhatsApp'ı bile sildikten sonrasında telefon gerçekten dikkat dağıtıcı olmaktan çıkıyor. Sizin iradeniz çok güçlü değilse, ki benim hiç değildi, iradenize fırsat vermeyin. Yani iradenizi kullanmaya alan bırakmazsanız kendinize, iradenizin zayıf olmasının da bir önemi kalmıyor aslında. Hani olay burada gerçekten elinin altından materyalleri atmakta.
Doğru söylüyorsun. Peki senin sayısaldan sözele geçmende, hani sayısal temelli olmanda sana bir avantajı oldu mu?
Hı hı. Şöyle avantajları oldu. Bunu sayısalda fen lisesinde okumak olarak bir avantajı bana olmadı. Çünkü okul bana hiçbir şey katamadı. Hani gitmedim de zaten, biliyorsunuz korona vesaire.
Ama şöyle benim kafam bir tık daha sayısala yatkın bir kafa. Bu yüzden TYT'de yardımcı oldu ama AYT'de çok zorlandım. Mesela insanlar şey diye düşünüyor. Sayısaldan sözele geçtiyse derece yapması çok da zor değil. Ama tam olarak böyle değil. Çünkü mesela sizin yaptığınız edebiyat ezberi, tarih ezberi bunlar asla küçümsenecek şeyler değil. Bunu insanlar küçümsüyorsa da bu arada söyleyin yani. <laughs> Bunlar çok zor şeyler ve sizi gerçekten çok iyi anlıyorum. Çünkü çok zorlanarak yaptım o ezberleri. Mesela ben de bunlarda çok zorlanıyordum. Benim çoğu eşit ağırlıkçı arkadaşlarım vardı mesela. Edebiyatı vesaire doğru düzgün çalışmadan bile çok garip bir şekilde yapıyorlardı ve ben çok şaşırıyordum.
Ya edebiyat için belki öyle ama tarih gerçekten bir derya deniz.
Tarih gerçekten derya deniz. Tarihi çalışmadan kimse yapamıyor nerede. Hani oyunlarda öğrenen arkadaşlarım vardı. Onlar hariç yapabilen çalışmadan görmedim açıkçası. Ama dediğim gibi ben de sayısal olduğum için bu ezberleri yapmakta ekstra zorlandım sözellere kıyasla. Hani sözeller çok daha kolay yapabiliyorken ben çok daha zorlandım. Ki AYT de çok önemli olduğu için bu aslında çok daha kıymetli bir şey sözel kafanızın olması. Hani öyleyse ve sözeldeyseniz bence çok şanslısınız diyebilirim.
Doğru söylüyorsun. Peki ya bir öğrenci sözelde nasıl derece yapabilir?
Bir öğrenci sözelde nasıl derece yapabilir?
Ya bunun triği nedir yani? Püf noktası nedir?
Püf noktası nedir? Püf noktası TYT'de hiçbir dersi küçümsememek. Yani ben zaten sözelciyim deyip hiçbir dersi bırakmamak. Fen dahil buna.
Özellikle fende bunu çok yapıyor öğrenciler.
Ben fende 17'ye 2 yaptım.
Bana diyorsan. <laughs>
<laughs> Ben fende 17'ye 2 yaptım ve bunun faydasını o kadar çok gördüm ki çünkü sıralamada beni çok öne attı bu.
Wow.
Hani buna eminim yani. Ve fende 17'ye 2 yapmak yemin ederim hiç zor bir şey değil. Yani gerçekten <laughs> zor bir şey değil. Hani çünkü TYT fen zaten aslında sözellerin çok rahat yapabileceği bir alan. Sözeller aslında açıp baksa kitaba ne kadar kolay yapabileceklerini görecekler. Ama öyle bir önyargı var ki ben zaten sözelim diyerek. Çünkü mesela ben fen yapıyordum ve diyorlardı ki hani fen yapan sözelci mi olur? Halbuki hani fen yapmamak ne demek? TYT hepimiz <laughs> aynı sınava giriyoruz arkadaşlar yani. Bunu küçümsemeyin cidden. Bu şekilde fen çalışmalarını öneriyorum çünkü çok kolay. Özellikle biyoloji abi, yemin ederim bir haftada bitirdim ben biyolojiyi ve hani hiç de zorlanmadım. Yani hiç tabii ki iradesel, aynen full ezber. Siz daha bile kolay bitirirsiniz mesela biyolojiyi, ezberiniz iyiyse. Hani bunlar asla gözünüze büyüteceğiniz şeyler değil. Biyoloji bile yapsanız fende o bile size kar. Yani 4-5 net bile size gerçekten kar. Feni o yüzden atlamayın kesinlikle. Bir de temel matematiğinizin olması gerekiyor. Gerçekten sıfır arkadaşlarım var. Ama onların bile en azından 10-15 netlere çıkması, biliyorum onlar için 10-15 net çok yüksek. Ama bunlar imkansız şeyler değil.
Ve bence matematik için hani 10-15 net yapmak herkesin çalışınca yapabileceği şeyler. Yani bunlar benim matematik zekam yok, sayısal zekam yok deyip bu işten bence kaçamazsınız.
Herkesin.
10-15 neti yani herkes yapabilmeli çalıştıktan sonra.
Kesinlikle.
Hedefi olan herkes yapabilmeli.
Efe bu konuda %100 haklı çünkü TYT matematik okuduğunu anlamadan ve 4 işlemden ibaret, emin olun yani.
Yani
10-15 net gerçekten 4 işlemden ibaret. Biraz pratik yaptıktan sonra yapamayacağınız bir şey yok aslında gözünüzde büyüttüğünüz kadar. Bir de AYT'yi son zamanlara bırakmayın. Biliyorum AYT ezber, o yüzden hatırlamanız daha kolay olacak diye düşünüp son zamana bırakıyorsunuz. Ben bu hatayı çok yaptım. Yaklaşık bir ay kaldığında edebiyata başladım ve edebiyat bilgim sıfırdı. Dediğim gibi biz Türkçe çalışıyorduk edebiyatta. Gerçekten hiçbir şey bilmiyordum. Ve sonrasında ben bir ay kala edebiyata başladığımda dedim ki ben bu hatayı nasıl yaptım? Çünkü edebiyat gerçekten o da bir derya deniz. Hani o yazar eserdir, şu özetleridir. Hani bunlar gerçekten akıl almaz derecede fazla bilgi.
evet.
Ben böyle sinirleniyordum artık. Yani bu kadar şeyi ben öğrenmek istemiyorum diye.
Sana çok hak veriyorum. Bunun benzerini ben de yaşadım. Edebiyatı biraz küçümsüyorsunuz, son aylara bırakıyorsunuz ama son aylarda cidden hani 11-12 edebiyat netiyle karşılaşınca bir şok oluyorsun. Çünkü özellikle divan edebiyatı, Cumhuriyet edebiyatı bunlar çok büyük ezber gerektiren şeyler.
Cumhuriyet benim hatam.
Ya özellikle Cumhuriyet baktığın zaman.
Cumhuriyet.
O yüzden kesinlikle yabana atılmaması gereken iki ders hani tarih ve edebiyat son anlara bırakılmamalı.
Kesinlikle. Tarih ve edebiyatı hassas. Mesela tarihi de son 2 ay kalaya bırakmıştım ve ben tarihi 2-3 haftada bitirebileceğimi sanıyordum. Bitirdim mi bitirdim ama hiç sağlam olmadı mesela benim o tarihim.
Hı hı.
Ben hani birazcık da hakikaten son haftalarıma borçluyum bu tarih edebiyat netlerimi. Edebiyat netim 23'e 1, tarih netim de 8'e 2, yani SOS 1 kısmından bahsediyorum. Ve ben bunları gerçekten son haftaların ezberleriyle yaptım aslında. O yüzden kimseye bunu tavsiye etmiyorum. Benim tavsiyem şudur ve benim Selen koçumun da tavsiyesi şuydu bana. Edebiyatı öncesinde dönem dönem, sonrasında da tür tür çalışmak. Bu gözünüzdeki o, nasıl desem, gözünüzdeki kronolojiyi öyle bir dolduruyor ki bilgilerle. Hani edebiyatın İslam öncesinden Cumhuriyet'e kadar hani tamamen bilgilerle doluyor gözünüz. Çünkü öncesinde dönem dönem çalışmışsınız, dönemlerin özelliklerini ezberlemişsiniz. Sonrasında testlerini, denemelerini çözmüşsünüz. Sonrasında da o türlerin asıl özelliklerini öğrendikten sonra gerçekten hani şu fermuar öyle kapanıyor yani. Mesela şu dönem şu tür desem bunu kapatmadığınız sürece çok zor bir şey gerçekten.
Evet.
Ben bunu çok iyi yapamamıştım ama dediğim gibi hani birazcık da bildiğim şeyler çıktı şansıma. Ben edebiyatta asla böyle bir net beklemiyordum.
<laughs> Peki ben sana şey söyleyeceğim. Mesela bir öğrenci sözele geçmek istiyor. İşte bu alanda daha yetenekli olabileceğini düşünüyor. Diyelim ki geçti sözele. Hangi alanları tercih edebilir?
Şöyle, sözel alanları daha çok böyle şey gibi, hobiniz neyse ona yönelin gibi bir sözel alanları var.
Hmm,
Mesela sağlık, mühendislik gibi değil de mesela görsel iletişim, tasarım, böyle daha hobiye yönelik şeyler. Mesela gastronomi tamamen bence hobiye yönelik, hobini işin yapmak gibi bir şeydir bana göre gastronomi. Böyle alanlarda yani hangisine ilginiz çoksa ona yönelin derim. Mesela ben şeyi düşünmüştüm. Galatasaray İletişim Bölümü var ve onu düşündüm ama şunu da tavsiye etmiyorum. Mesela ben bunu düşünmem bile bana göre bir noktada hataydı. Çünkü sırf Galatasaray diye hani alakam olmayan bir bölüme gitsem mi diye düşündüm ama şunu istiyorum.
doğru diyorsun.
Hani bence sınav senesinde bana en çok yardımcı olan şey hedefimin net bir şekilde belirli olmasıydı. Yani motivasyon bulamayan arkadaşlarıma da hep söylediğim şey, ya sıralama hedefi bile insana yeterli olmayabiliyor. Ya şu üniversitede şu bölümü okuyacağım dediğiniz zaman kendinize saygınız da artıyor bir de. Hani ben şu bölümü istiyorum ya ben kararlıyım diyebiliyorsunuz. O yüzden bence kesinlikle şu an bu arada hala karar vermemişler olabilir ki vardır eminim biliyorum. 2 ay kaldı ama yine de olabiliyor böyle kararsızlıklar.
Doğru, evet. Hala öyle olan öğrencilerimiz var.
Aynen. Mesela önce bölümünüzü, üniversitenizi seçin ya da seçeneklerinizi belirleyin. Sonrasında gerçekten çalışmak belki 2 kat bile rahatlatabiliyor insanı.
Ve çok daha motive edici oluyor.
Evet, çok daha motive edici oluyor.
Bu arada koçluktan da biraz da bahsetti Merve. Selen Koç'undan. Kendisi de koçluk almıştı YKS sürecinde.
Evet.
Ona cidden bana selam gönderelim.
Gerçekten teşekkür ederim. Ona çok şey borçluyum.
Ya ben de bu konuyla ilgili bir soru sormak istiyorum. Aynı zamanda bir dahaki videomuzun konusu da bu. Sen hem dershaneyi deneyimledin hem de özel koçluğu deneyimledin.
Evet.
İkisini de farklı zamanlarla denedin galiba.
Evet.
Birazcık bundan bahseder misin? Hangisi daha verimliydi veya ne yapsınlar hani?
Tabii.
Senin gibi ikisini bir arada mı, farklı zamanlarda mı? Biraz ondan bahsedelim.
Şöyle bahsedeyim tabii çünkü gerçekten deneyimliyim bence bu konuda. Yazın da dershaneye gittim çünkü ben. Şöyle dershane gerçekten kendi disiplinini çok iyi oturtabilmiş ve hani bir kuruma gideyim, beni sürekli saat başı işte saatlerim belli olsun, işte ders çalışacağım saatler.
Hı hı. Evet.
Bunlara gerçekten uyabilecek öğrenciler varsa ki hani çok nadirdir bence bu insanlar. Hani
Uyulmuyor ya. Ben de uyarım sanıyorum. Olmuyor.
Günümüzde çok az bu insanlar, evet.
ben hani uyumayacağımı da biliyordum ama gittim mesela dershaneye. Ne alaka gittim bilmiyorum <laughs> hani sözel olarak.
Ya insanlar birazcık kafalarını rahatlatıyor. İşte dershaneye gidiyorum.
Evet, evet.
Muhtemelen 11. sınıflar da bu çelişkide. O yüzden.
Bana göre şudur bu işin şeyi. Ben mesela başından dershaneye gittiğim için pişmanım. Çünkü dershaneler artık öyle bir sistemde ilerliyor ki hani okulun sadece az kişili sınıflı versiyonu.
Hı hı.
Bazı dershaneler hatta çok kişiyle bile olabiliyor. Onları da gördüm. Hani az kişi var ama yine okuldasın. Yani sen okulda öğrenmediğin şeyi dershanede muhtemelen öğrenemeyeceksin. Çünkü teneffüste hocalara soru sormuyor kimse. Herkes arkadaşlarıyla takılıyor. Ya da mesela o dershanelerdeki rehberlikçilerin hiçbir faydası olduğunu görmedim. Umarım izlemiyordur ama <laughs> yani Hiçbir faydası olduğunu görmedim.
Ah, sorma. <laughs>
Ama bir koç seni tamamen her dakikanı bile kontrol edebiliyor ve seni çok güzel sana göre seni dinleyip, seni anlayıp kişiliğine, karakterine ve hedefine yönelik güzel bir program uygulayabiliyor. Çünkü mesela dershanedeki rehberlikçinin yüzlerce öğrencisi var. Hangi biriyle ilgilensin ki? İlgilense bile ne kadar deneyimliler. Hani şöyle bir fark var arada. Birisi belki yeni girmiş, belki birkaç sene olmuş, gerçek deneyimli bir öğrenci var. Bir de karşıda bilmem kaç yaşında bir üniversiteden mezun oldu diye bu işi yapan bir insan var. Bence ikisi çok farklı şeyler.
Kesinlikle. Bizim burada Kovan Akademi'de sunduğumuz şey gerçekten sizin akranınız olan kişilerin sizi gerçekten anlayabilecek ve bunu deneyimlemiş ve deneyimin sonucunda da başarıya ulaşmış kişiler aslında size koçluk veriyor. Merve de bu sene Kovan Akademi'de. Kendisi bizim sözel koçumuz. Kovan Akademi'de Merve'den koçluk almak için yazabilirsiniz. Aynı bu konuşmalarını size de yapsın.
<laughs> Yapayım, özel yaparım size.
<laughs>
Şöyle ben koçuma ağlıyordum bile. Bazen haftalık konuşma yüz yüze konuşuyoruz. Ve hani ağladığım bile oldu seninle ve Selen beni o kadar iyi anlıyordu ki ona ağlayabiliyordum. Mesela gidip rehberlikçinize kaçınız ağlayabiliyorsunuz?
Yani ve rehberlikçinle geçireceğim vakit ne kadar olabilir?
Ağlamak çok önemli. <laughs>
Koç seninle her hafta, her gün WhatsApp'tan senin mesajlarına bakabilir.
Aynen öyle. 7/24 bir de WhatsApp'ta.
Haftada her gün yani her hafta bir gün seninle görüntülü bir şekilde konuşup seninle birebir seni özel anlayacak biri. Kesinlikle çok bu anlamda faydalı olduğunu düşünüyoruz biz de.
Kesinlikle. Ben başından beri koçla keşke çalışsaydım. Selen'le ya da farklı bir sözel koçu benle <laughs> çalışsaydım. Yani bunu çok dedim çünkü gerçekten insanı böyle tetikte tutuyor. Yani ben koçuma bir açıklama yapacağım, bir özet geçeceğim günümle alakalı ya da detaylı bir anlatacağım günümü mesela. Ve bugünü doldurmam gerekiyor çünkü ben o koçuma onu yazarken evet sorumluluk yükü çok daha fazla ama bu baskı gibi olmuyor.
Bir sorumluluk besliyorsun, değil mi?
Çünkü karşında da bir akranın var.
Evet.
Hani bundan dolayı da insana böyle bunaltıcı bir baskı değil de motive edici bir baskı oluyor aslında. O yüzden koçluk gerçekten tavsiye edebileceğim bir şey yani. İnsanın çok işine yarıyor.
Kesinlikle.
Bir de özellikle sözeller için bence koçluk çok önemli. Yani çoğu şeyde sözel koçu yok mesela. Ben çünkü araştırdığım için biliyorum bunu. Ama mesela sözel koçları gerçekten sizin kaynak bulmanızda, kaynak konusunda yardımcı olabilir. Benim de Selen'e en çok teşekkürü böyle borçlu olduğum noktalardan biri de budur. Çünkü internete baktığınızda ya da YouTube'da yine videolara baktığınızda kaynaklarla alakalı bir şey bulamıyorsunuz kendinize ya. Öneri videosu bile neredeyse hiç yok. Çünkü zaten sözel kaynak da o kadar aşırı yok ve insanlar da bunları sıralamıyor. Al birini geç gibi bir şey oluyor. Halbuki çok kaliteli güzel kaynaklar var ve kaynak bence her şeydir yani.
Çünkü bilgiyi oradan öğreniyorsunuz. O yüzden kaynaklar çok önemli ve sözellerin özellikle kaynak bilgisinin olmadığını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü ben de bilmiyordum. Hangi kaynak iyidir? Özetler çok önemlidir mesela sözellerde. Konu anlatım kitapları çok önemlidir. Ve bunların hepsini koç size söyleyebilir. Çünkü daha mesela ben yeni deneyimledim ve hangisi iyi, hangisi kötü bunları çok iyi biliyorum. Denemelerde de mesela kaynak önemli. Bu konuda da sözel koçunuz size yardımcı olabilir.
Teşekkür ederiz Merve.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Bugün çok güzel konuştun.
Ben teşekkür ederim. Biraz çok konuştum. <laughs>
<laughs> Olsun. Videomuz buraya kadardı. Bize yardımcı olduğun için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Umarım sözeller bu videoyu izleyip artık YouTube'da bir sözel videosu var diyebilir.
<laughs>
Bunu çok ümit ediyorum. Ben bulamıyordum çünkü.
Buradan öğrencilerimize sesleniyoruz. Kovan Akademi'ye Merve ile iletişime geçmek için yazabilirsiniz. Size her zaman yardımcı olmak için açığız. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.